I just wanna love who you really.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu oyunda Geb ile e, tank oynayacağız. Yani support oynayacağız.
Greetings to you.
Ee, Geb'in ilk önce ikinci yeteneğini yükseltiyoruz arkadaşlar. Gene item olarak muhafızın kutsaması, e, muhafızın kutsaması ve Tebes'in zırh eldivenini alıyoruz. Tebes'in zırh eldivenini göremedim. Hemen şuradan bulayım. Tebes'in zırh eldivenini alıyoruz. iki adet can potu ve iki adet mana potu başlangıç için. E, Relik olarak da arkadaşlar karşımızda Ares ve Hachiman var. Onun için büyülü kabuk alacağım. En azından bizim A D C'yi öldürmemem gerekir. E, genelde Blink'le oynuyorum ama e, bu seferlik büyülü kabukla başlayalım. Geb'den bahsetmek gerekirse arkadaşlar, e, kalabalık kontrolü etkisi çok fazla olan bir karakter. İkinci skill'i gördüğünüz hat şeklinde yere vuruyor ve e, menzil içindeki düşmanları havaya zıplatıyor. Bu havaya zıplatması e, maksimum menzilde yüzde yetmişe kadar çıkıyor arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim. Aynen maksimum menzilde e, hasar azalıyor. Yani ne kadar yakınsa o kadar çok hasar vuruyorsunuz. E, birinci yeteneğimiz arkadaşlar tekerlek oluyor. E, ya da yuvarlanıyor ya da uçuyor. Artık o sizin skillinize bağlı. Ben e, üçü açacağım ilk önce. Şu an biri e, açmayacağım. Minyon keserken ikinci yeteneğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, üçüncü yeteneğimiz de gördüğünüz gibi bir e, defans uyguluyor. E, bir can kalkanı uyguluyor attığımız müttefikimize. E, bunun da süresi arkadaşlar her level için e, beş saniyeye kadar çıkıyor.
Thanks.
Bu arada yeteneğe bakarken yanlışlıkla e, adamı öldürtüyorduk neredeyse.
They trained hard for this moment. You're notably skilled. No. Profound work.
Ward here!
Yuvarlanırken de böyle arkadaşlar böyle hız kazanıyorsunuz ve vurduğunuz düşman e, vurduğunuz tarafa doğru, yani arkasından vurursunuz öne, önünden vurursanız arkaya doğru e, zıplıyor. Aynı zamanda vurduğunuz düşman da yavaşlıyor arkadaşlar. Bunu erkenden vurursanız eğer sadece yavaşlatma etkisini gösteriyor.
Cowabunga! An enemy is down!
Böyle de e,
Has been slain.
takım arkadaşlarınıza body block yapabilirsiniz. Tüm karakterler için geçerli bu. Ölecek olan takım arkadaşlarınıza body block yapabilirsiniz.
You're notably skilled. Help left lane!
Ee, birinci yeteneğimizin yavaşlatma süresi yüzde otuz arkadaşlar. Daha sonra ikinci yeteneğimi yükseltiyorum.
On my way.
Pasifimiz de arkadaşlar e, kritik vuruşları azaltıyor yüzde yetmiş beş. Yani karşı taraftaki A D C ve jungle genelde kritik vuruş e, çıkar. Onların hasarını yüzde yetmiş beş oranında artırıyor. Böyle uzaktan yuvarlanayım.
You're notably skilled.
An ally has been slain.
Yes. Return to base.
Ee, şimdi arkadaşlar odaklanma ayakkabısını alacağım ben. Yine iki adet can potumu ve iki adet de e, gözlüğümü alıp gideceğim.
Slain.
Tebes'in zırh eldiveni dolmuştu aslında, genelde Tebes'in zırh eldivenini alıyorduk ama e, bu el Geb'de böyle bir şey yapacağım. Ultimizde arkadaşlar biraz önce attım. E, ultimiz de adamları yere çakıyor. E, adamların bir de düşmanların canlarına göre damage atıyor. İlk şeyde e, ilk levelde bir nokta altı sersemletmeden yüzde on beş hasara kadar çıkıyor. E, bu da her level aldıkça gene yükseliyor. Maksimum iki saniye ve canının yüzde otuz beşi kadar.
I hope my brothers are okay.
Sorry.
Kalkanı biraz geç bastık ama yapacak bir şey yok. Ee, bir de arkadaşlar A D C'niz böyle öldüğü zaman minyon wave'ini kesmeyin. Ee, el, çünkü kestiğiniz zaman A D C'niz büyük bir eksi kaybeder. Ee, siz de lane'in çok uzağında durmayın. Biraz yakında durun. X P, X P'sini alın. Gördüğünüz gibi hala e, bir buçuk wave minyon duruyor.
Faith has grown.
Gank! Sorry. The hunt must go on.
Ah İza ah deşini atsaydın.
Yes.
Oh, they know how to kick some shell. Our allies are falling left.
I'll be damned.
Bizim jungle'ımız hala genge gelmedi. Ee, İza kill alıp level alsın diye kulenin altına girdim ama maalesef Izanami de öldü. Neyse, sağlık olsun. Artık bir dahaki sefere.
Yine iki adet can potumu alıyorum. Gözcülerimi de alıyorum ve e, artık arkadaşlar yedi level olduk. Yani Izanami'yi tek başına bırakmam lazım. Çünkü onun da bir an önce level alması gerekiyor. Bir de arkadaşlar birinci yeteneğinizi tutturmak gerçekten zor. Ben de zorluk çekiyorum. Ee, birinci yeteneğinizi adamlara göstermeden vurursanız eğer
Enemy has been slain.
hemen arkalarından şöyle birinci yeteneğimi kullanacağım. Hız kazanacağım. Ve gördüğünüz gibi <laughs> adam ulti atmak zorunda kaldı.
Been slain.
Ya şunu kesemezseniz artık yazıklar olsun ha.
An enemy is down.
Ya kendi ölümün pahasına giriyorum ya.
Okay.
Akıllım, bana atsaydın eğer o heal'ı hiçbirimiz ölmezdik.
Uh, we should probably check on them.
Completed. Sorry.
An enemy has been slain.
Yavrum ya biraz dikkat etsen.
Strength has grown.
Ah, yanlışlıkla pota bastım.
Without Snow Prince.
Şuradan gene hızımı alacağım ve tower'ın altına ittirebilirsem adamı tower'ın altına ittireceğim. İttiremedim.
On my way.
Cowabunga! An enemy is down!
On my way.
Man, I hope my brothers are okay.
<laughs>
The hunt must go on.
Two for the price of one. You fought hard.
I'm returning left lane. Defend middle lane. Thanks.
Hatta şuraya da bir gözcü atayım da görsünler nereden ne geliyor. Geb oynamak gayet zevkli arkadaşlar. Çok fazla oynadığım bir karakter değil ama e, gerçekten zevkli. Artık can potuna da gerek kalmadı. Satmasanız da olur. E, şimdi arkadaşlar karşı rakibin build'ine göre alacağım. Hachiman'da can çalma var. E, Ares can çalma almış. Ben de artık arkadaşlar e, bir anti-heal itemi alacağım. Anti-heal item olarak da Veba'yı tercih ediyorum.
I'll be damned.
Sihirli defans ve e, rakibin iyileşmesini yüzde yirmi beş oranında azaltıyor.
Challenge you.
Aynı zamanda seksen de sihirli defans veriyor. iki yüz elli de can veriyor arkadaşlar. Ee, başka Geb'de e, Geb arkadaşlar P F'lerde e, gerçekten Geb'in ultisine ve ikinci yeteneğine dikkat edilmesi gerekiyor. Rakibe e, hem damage olarak damage'ini canına göre vurduğu için sıkıntılı, e, hem de arkadaşlar e, kalabalık kontrol etkisi çok fazla olduğu için de gerçekten e, dikkat edilmesi gereken bir support kendisi.
Enemy has been slain.
Yani support gibi support diyorlar yani. İşte Geb de öyle gerçekten. Hem e,
Cowabunga! An enemy is down!
Attack the Gold Fury.
Hemen e, Gold Fury'yi tanklarken de üçüncü yeteneği kendimize atıyoruz. Arkadaşlar e, birinci yeteneği yükseltmeden önce de üçüncü yeteneği yükseltebilirsiniz. Ben biraz atraksiyon olsun diye birinci yeteneğimi yükselttim. E, ama ciddi maçlarda ya da ne bileyim ranked falan oynuyorsanız üçüncü yeteneğinizi yükseltmekte fayda var.
Enemy missing left.
Böyle gideceğimiz yere de hızlı hızlı gidebiliriz.
Good hunting.
Ve böyle de e, teslim olurlar. Gerçekten de yirmi bir on bir çok fazla. E, bunu aldıktan sonra arkadaşlar takımınıza eğer bir defans uygulamak istiyorsanız fiziksel olarak egemenlik alabilirsiniz. Takımınıza artı yirmi beş diye yanlış hatırlamıyorsam yirmi de olabilir. E, fiziksel defans veriyor. Artı M P beşlerini artırıyor. E, onun haricinde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tanrı oluşturucudan e, Mystic Main diye yanlış hatırlamıyorsam. Ama Türkçesi neydi? Midgard. Ha, Mystic Zırh'mış. Mystic Zırh da alabilirsiniz gebe. Yakınızdaki düşmanlara kırk sihirli hasar veriyor. E, aynı zamanda size fiziksel koruma veriyor. Eğer ki takım arkadaşlarınıza fiziksel defans vermek istiyorsanız fiziksel korumalarını on beş artıran, H P beşten otuz beş artıran egemenlik alabilirsiniz. Aynı şekilde takım arkadaşlarınıza sihirli defans vermek istiyorsanız da kalp muhafızını alabilirsiniz. O da yirmi sihirli defans, yani elli yetmiş birim yakınınızdaki takım arkadaşlarınıza yirmi sihirli defans ve M P beşlerinde otuz artırıyor. Yani manalarını yeniliyor. Ee, Geb için arkadaşlar en sonlarda şöyle bir e, item önerebilirim size. Midrid'in asası. Midrid'in asası arkadaşlar Geb'le birinci skill'le e, adamların içine girdiniz. Üçüncü skill'i kendinize attınız çünkü tanklıyorsunuz. T F başlatıyorsunuz atıyorum. E, iki ile adamları havaya zıplattınız. Ulti attınız. Tekrardan iki ile havaya zıplatıyorsunuz. Bekleme süresine girmiyor. Yani ultiyi kullandıktan sonra bekleme süresine girmiyor. Bu Geb'de çok işe yarayan bir item. Zaten Geb'in de e, defans olarak çok yüksek bir karakter olduğundan e, bunu almakta özellikle altıncı item, beşinci item ya da en son item olarak almakta fayda var. Solo lane oynuyorsanız eğer Geb'le kesinlikle alın. Yani çok zevk alacaksınız çünkü birle giriyorsunuz ya da blink'le giriyorsunuz. İşte biri kullanıyorsun, üçü kullanıyorsun, ikiyi kullanıyorsun, ulti atıyorsun, tekrar ikiyi kullanıyorsun. Zaten o arada adamlar sizin takımınızda eğer seni takip ediyorsa, Geb'i takip ediyorsa büyük ihtimal alacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.